Tamam, şimdi devam edelim. Sayaca takalım. O, ortadan
Şeyi de gör ya.
Sonra ne yapıyoruz abla onu?
Sonra sacın üstüne koyuyoruz. Yağlıyoruz. Sacın üstüne koyuyoruz.
Tamam.
Sacda pişiriyoruz.
Şimdi onu o şekilde tutalım, sonra sacın üstüne koy. Saç var mı?
Saçları getireceğiz.
Orada saçta çekeceğiz daha sonra.
Saçlarımız orada.
Sıcak mı orası? Tamam, orada çekelim.
Sıcak.
Orada çekelim.
Sıcak.
Onu kenara koyalım. Tamam. İrfan abi tamam bu.
Malzeme olsun. Helva mı şey mi? Helva, ha tamam. Nasıl yapıyorsun irmik helvasını?
Yağını eritiyorum. Ondan sonra irmiğini kızartıyorum. Ondan sonra şerbetine şekeri kaynatıyorum. Ondan sonra döküyorum. Biraz bekletiyorum.
Birini eritiyorum, birini kavuruyorum, birini kızartıyorum, birini hazırlıyorum, yakıyorum. Ondan sonra
Sonra dinlenmeye koyuyorum. Yarım saat dinliyor.
şimdi he, iyi bir helva sıcak mı yenir, soğuk mu?
Sıcak yiyor.
Niye? İnsanın sabaha kadar sonra midesini ısıtır değil mi? Üşümezsin yani. Kışın yemek lazım ama.
Kış da yine, yaz da yine.
Kışta yenir lazım. Zehra ablanın yaptığı her mevsim yenir.
Yine.
Heh, bizim yaptığımız helva her mevsim yenir. O kadar.
Abla.
Dursun abla. Bir dur. Bir dur, kıpırdama.
Son üç.
Bir daha tek alalım onu.
Bir dakika kayda giriyoruz. Bir daha topu at abi.
Dursun abla bir dur orada. Bir dur, kıpraşma. Bak adam senaryo bulamıyor ondan sonra yanında. Bir oraya gidiyorsun, bir buraya gidiyorsun.
Olabilir, olabilir, olabilir.
İstersen bir eve git gel.
Ee,
Yok, eve gitmiyoruz. Evde işlerimizi yaptık, malımıza baktık. Buraya hususi geldik.
o tontonların simgesi, başı, tacı, her şeyi.
Evet.
Dursun abla. Dursun abla bunlar e, hangi mevsim yenir dedin sen?
Her mevsim.
Heh, her mevsim yenirmiş irmik helvası, doğru mu?
Tamam tamam. O, onu yakalamak.
Evet, her mevsimde yenir. Ben şimdi size buradan ilk önce hoş geldiniz diyorum. Ayrıca bir de bugün kandil olması nedeniyle herkesin kandilleri mübarek olsun diyor.
Allah razı olsun. Peki.
Ve ayrıca işte bu irmik helvamızı yapmaya başlayacağız, tanıtacağız size.
Peki iyi bir irmik helvası yapmak için hangi malzemeler kullanılır diye bir soru soracağım ama.
İyi bir irmik helvası yapmak için yağımız, şekerimiz, irmiğimiz iyi bir helva için aslında o değil de bunu yapılışı daha önemli.
Olacak. Yapılışı daha önemli.
Evet. Kavurmak önemli. Evet.
Şimdi o zaman şu yapılışını bir anlat bakalım.
Tutturmak önemli.
O iyi yapılışını yalnız.
Şimdi iyi yapılışı ilk önce bu yağımızı koyuyoruz. Arkasından fıstığını koyarız. Kızardırız fıstığını. Yağımız tabii ilk önce bu yağımız
Fıstık nerede abi?
E, fıstık nerede Dursun abla?
kızaracak. Yani bugün getirdim.
Pahalı geldi galiba bugün.
Pahalı bugün.
Ha?
Bugün pahalı. Harman nedeniyle.
Bakkalda yokmuş bakkalda.
Ya sen o zaman fıstıksız yapacaksın.
Ama bizimki fıstıksız helva olsun.
Pek fıstık atma o zaman. Yağ attın.
Yağı attık. Yağımız kızardıktan sonra irmiğimizi koyarız. İrmiğimiz de tabii onu
İrmiğin bir kıvamı var mı yani? Pişme kıvamı var mı?
Kızarma, kızarma kıvamı.
anlatacağız ya işte hocam. Şimdi burada bu irmiğimiz de tabii yağına kızardıktan sonra kızaracak. Bunu kızardık kıvamına getirdikten sonra da şekerimizle unumuzu ayrı önceden kaynatıp hazır durutuyor suyunu. Daha sonra bunları kızarttıktan sonra karıştıracağız. Kapatacağız. Sıcağı sıcağına yenecek. Afiyet olsun.
Şerbetini sıcak sıcak
Sıcağı sıcağına.
He,
yiyecek.
Ya Berrin abla bir sen anlat bari.
sıcak sıcak.
Burada.
Canım atlıyor.
Şerbeti şerbetin üzerine döküyorsun.
Tabii döküyoruz.
Sıcak sıcak yiyoruz.
Son tonlarda savaş çıktı.
Mevsim fark etmez canım. Biz dört mevsimde yeriz yani.
Ayrıca kandillerde de yapılır.
Yapılır zaten. Evet. Ee, biz e, helvamızı sıcak sıcak yemek için yapmaya e, başlayacağız.
Düğünlerde.
Yalnız Dursun ablayı gören de helva değil de portakallı ördek yapıyor zanneder. Bir sekiz saatte anlatılır mı bir helvaya?
Ne demek?
Helva dedin onu karıştırırsın. Yağ, şekeri, suyunu tamam bitti helva işte.
Efendim iyi bir helva.
Ama yavaş yavaş, güzel olması için yavaş yavaş.
Ya yavaşça bak burada tecrübe konuşuyor. Zehra abla tecrübeli isim. Anlattı. İki dakika sürmedi. Dursun abla yok onu öyle kavur
Efendim.
Göreceğiz şimdi biraz.
Ama onlar birbirlerini bulamadılar.
yok bunu böyle eve gideyim geleyim oradan oraya gideyim.
Birbirlerini bulamadılar bir saat daha. Onun için geç kaldılar.
Efendim iyi bir ya.
Biraz sonra göreceğiz.
Geç kaldılar da o yüzden.
O zaman görelim buyurun.
Hadi bakalım.
Yap abla da görsünler. Beni bak bak mahcup etme. O iddialı konuştuk ha. O ne abla öyle ya?
Eriteceksin.
Yağ eriteceğiz ama o ne? Tüpü getireceğim, tüpü yakacağız, yağ eriteceğiz. Öyle olur mu?
Tamam, tüpü koyalım.
Şerbetini ayrı şey mi koyacaksın?
Ayrı evet tüpe koyacağız.
Bu nasıl şey yapacağız şerbet?
Tamam, onu da yaparız, ayarlarız. Aynı tüpe koyarız onu.
Hayır var tüp orada ayrıca bir daha.
Yok abla.
Ha. Neden? Tüpleri yanmadı mı?
Yok öbür taraf. Yok.
Var. Bizim de tüp.
Şimdi ne yapalım? Seyirci de kayalım. Kalsın mantıklı. Yemeğe geçelim. Kızardı o.
Kaynamış suyu. Suyumuz kaynamış.
Tamam, kaynamış suyu döküyoruz. Abi Mustafa bir dakika abi. Genelden alalım. İki, yani teyzeyi bir önce alalım. Tamam, buyurun abi. Tamam. Sonra ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz.
Karıştır.
Tamam, onu yapalım.
Kapatıyoruz. Ya, şu ağzını kapatalım şeyde. Kapat altını.
Ahmet abi senin için farklı bir şey yapacağım. Bir söz.
Tamam.
Şeyi yapalım be en son abi. Slow motion'ı.
Abi.
Kapalı abi.
Zaten buraya mezarlık yaptık biz. Üç sene ağaçtan
Köye ait mezarlık.
Burada bir şehidimiz varmış galiba.
Bir tane şey.
Şehit
Goru buralar goru.
Ya burası yeşil zamanda gelse daha muhterem yani. Yeşillikte.
Baharın geleceği buraya.
Her şey vardı.
Dilber buraya böyle çiçek açmış, böyle şey açmış. Yani burada çok güzel bir yer var.
Eskiden bizim burada fotoğraf ekibi vardı.
Ne ekibi?
Fotoğraf ekibi vardı.
Ha.
Şarkı çalıyordu. E, tabii çekimi yapılıyordu. E şimdi biz kocadık da. E, kocayınca Memiş Emin zaten yetmiş beş yaşında, seksen yaşında, ben de yetmiş beş yaşında.
Maşallah.
E biz işte
Yıllardır çalıyorsun herhalde.
ha, çalıyor.
dokuz yüz kırk beşten bu yana.
Oo.
Bu ben doğmamış değil mi daha?
Babam e, kırk dokuz doğumlu.
kırk beşten bu yana. Tam o zamandan başladı.
Nereye senin memleket?
İzmir.
İzmir nerede?
Babam Aksaray.
Ben İzmir Gaziemir'de bir sene kaldım.
Gaziemir'de bir sene. Neresinde kaldın Gaziemir'de? Emlak Bankası konutlarında mı?
Gaziemir'de işte ya ya yeni sinema yapıldı ya.
Evet.
Orada ben Ha, tamam.
Lojmanların olduğu yerde. Askeriyenin olduğu yerde.
Tamam. Orada ben bir sene kaldım. Orada ben müteahhit değildiydi. Ben de o işçi alıyordu. Oradan parasını alıyorum. Çapa kürek şey diyorum. Orada bir sene kaldım.
Bir sene kaldım.
İki diyorum tarlaya bin lira verecek oldu da almadık biz.
Gaziemir'de.
Gaziemir'de bin lira.
Nereden abi? Belki o Emlak Bankası konutları oldu şimdi orası.
Vay anasını, vay.
Oralar şimdi yüksek yüksek binalar oldu.
Adam dedi ki, ya arkadaş Macaroğlu, burayı bin liraya alalım sana. İki dönüm tarla da bin liraya.
Çok değerlendi, çok.
Vay vay.
Acayip değerlendi yani.
Bin liraya parayı aldım alıversek ne varmış?
E niye almadın canım ya sen de?
Kamu çayı neyse İzmir'de yer diyor.
Nereden geldi bunlar?
Kim? Biz mi? İstanbul'dan.
Bunlar ya, bunlar her şeyi gezen bir insan bunlar.
Geziyoruz her yeri.
Siz de görmüş olursunuz. Ne zaman çıkar bu? Kaç ay sonra çıkar?
Bu hafta çıkacak amca. Bu. Ha.
Haftaya çıkan.
S T V değil mi?
Şey ya haftaya haftaya bu hafta diyorum haftaya.
S T V'de.
Ha, Samanyolu Televizyon.
Nereden?
Çok da versin. Hiç önemli değil. Tamam mı? Onlar e, yönetmen size söyleyecek. O kaç puan vereceksiniz, kaç puan vereceksiniz.